Uzayan gelmiş. Büyük şef.
Efendim?
Ne görüyorsun burada?
Oturuyorum.
Çık tarlaya. Tarlaya git. Tarlaya git. Uzan gelmiş. Çabuk gel buraya. Çabuk tavukları yakala. Şuna çabuk gel, tavukları yakala. Uzan gelmiş. Çabuk gel buraya. Git odun kes. Yürü.
Yıllar yılı dert yolunda, ne ilk ne de
Ah babaanne. Ben ki uzayan kamış büyük şef burada odun kesiyorum.
ilk ne de sonuncuyum.
Şimdi git.
Ahır.
Ahırları temizle.
Kahrediyor hayat beni, acıların
Ah babaanne, ah! Ben ki uzayan kamış.
çocuğuyum.
Yıllar yılı
Ha!
dert yolunda,
Bir daha böyle yapma. Üstüne bir şey giy, böyle açık saçık durma. Namaza başla.
Tamam.
Adam ol, abdest al. Adam ol. Adam ol. Abdest al, adam ol. Bir daha böyle üstük çocuk görmeyeceğim buralar. Ben uzayan gelmiş, kısa gelmiş bilmeyeyim. Dayağı vurdu mu yürü.
Allah'ım.
Ne ilk ne de sonuncuyum. Kahrediyor hayat beni, acıların çocuğuyum.